Al video şimdi oynuyor. Sen çek sağa sola. Video şu anda oynuyor.
Tamam.
Sübhanallahi velhamdülillahi
Elhamdülillahi
ve la ilahe illallah
İllallah.
Vallahu ekber ve la havle
Hoca bir de çek. Ve la
ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azim.
Aliyyil. Oradan görükmez. Arkadan.
İmanen bike.
Nasıl karşı çekeyim ben bilmem bak. Hoca böyle ayarlamış.
Arkayı çekiyorum şöyle.
Vallahi. Hoca verdi, ben de öyle çektim.
Ve vadike. Allah'ım sana iman ederek, kitabını tasdik ederek, verdiğin sözlere
Tasdik ederek, verdiğin sözlere sadık kalarak,
sadık kalarak, peygamberin de
peygamberin de sünnetine uyarak,
sünnetine uyarak, Allah'ım evine geldim.
Evine geldim.
Beytine tavaf ediyorum.
Beytine Tavaf ediyorum.
Ya Rabbi, Kabe'nin hürmetine,
Ya Rabbi. Kabe'nin
Ah. Allah.
İbrahim hürmetine, Habibin hürmetine,
Habibin hürmetine. Ya Rabbi.
İbadetlerimizi,
İbadetlerimizi, tavafımızı, ümremizi makbul eyle.
tavafımızı, umremizi makbul eyle. Ya Rabbi, kendine kul eyle.
Ya Rabbi, Kendine kul eyle.
Habibine de ümmet
Habibine de ümmet eyle.
Ya Rabbi, sevdir bize, sevdiklerini, yerdir bize, Yerdiklerini, erdirdiklerini,
Ya Rabbi, sevdir bize, yerdir bize. Allah'ım.
Ne biçaremiz boytu.
Dedin ya. İyi.
Bizleri narında
Yok yok. Sesimi kısın.
Hainlik ve isyan duygusu sokma ya Rabbi.
Sokma ya Rabbi.
Allah'ım, sen bizi beytine çağırdın. Allah'ım, biz de senin evine geldik. Allah'ım, günahlarımızı bağışlamadan bizleri evinden ayırma Allah'ım. Allah'ım, ölmüşlerimize rahmet eyle. Makamlarını âli ve cennet eyle. Allah'ım, Yozgat'tan gelerek İbratur olarak grubumuzla beraber tavafımızı yapıyoruz. Dostça, kardeşçe, arkadaşça, gönül gönüle, dostluk içerisinde ibadet yapmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Aziz, Ya Gaffar, Ya Settar, Ya Mennan, Ya Melik. Affet Allah'ım. Bağışla Allah'ım. Ya Rabbi, sen kerimsin. Sen rahimsin ya Rabbi. Bağışla ya Rabbi. Affet Allah'ım. Amin. Amin. Amin.